Nasılsın?
Teşekkür ederim. Güzel bir sürpriz oldu.
Evet, güzel sürpriz oldu.
Nasıl nasıl görünüyorum oradan?
Çok güzel, çok iyi.
Çok teşekkür ederim. Ellerinden öpüyorum.
Aysel Hanım hoş geldiniz canlı yayına. Şöyle bir şey geçti mi içinizden? Ya benim küçük oğlum ne zaman büyüdü?
<laughs> Evet. <laughs> Ne zaman büyüdü de çıktı oraya diye geçti, evet.
İnsan anlamıyor değil mi büyürken, büyütürken?
Evet, evet. Çok sevgilerle büyüdüğü için anlamıyor nasıl geçtiği vakitin.
Kaç yaşındasınız siz?
Ben altmış üç yaşında.
Çok güzel. Allah güzel hayırlı ömürler nasip etsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim sizlere de.
Ee, annesi oğlunu nasıl anlatır?
Oğlum çok iyi, efendi, aklı başında, sevecen, ailesine bağlı, eşine dostuna bağlı, iyi niyetli. Böyle çok iyi yani, benim gözümde çok iyi.
Sizin gözünüzde çok iyi.
Evet.
Herkesten de güzel övgü sözcükleri alıyorsanız oğlunuzla alakalı herhalde e, bu hayatın size taktığı en büyük madalya.
Evet. Evet, evet, alıyorum çok şükür.
Nasıl bir gelin bekliyorsunuz?
Kendi kalbine göre inşallah. Allah kalbine göre nasip etsin. Kendi iyi olduğu için iyisini nasip etsin diye bekliyorum.
En güzel hayır duası. Bazen anneler, Hatice, şey, e, Hülya Hanım programın başına çok güzel bir şey söyledi.
Evet.
Onun adına kararlar almaktan, onun adına düşünmekten seçimlerine de saygı duyulmaz.
Evet.
Ee, annesi Aysel Hanım sadece Alkan'la ilgili tek istediği bir şey, ona yakışan ve iyi biri, iyi niyetli biri olsun.
Kesinlikle.
Ellerinizden öpüyorum.
Ben de sizi öpüyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Ellerinden öpüyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Alkan otuz iki yaşında turizm sektöründe çalışıyor. Annesinden de dinledik onu. İnsan ilişkilerini e, kuvvetli ve iyi olan, çalışmayı seven, yalan ve saygısızlık ve sözünde duramamaya, e, durmayan insanlara tahammül edemeyen bir yapıda olduğunu, sevgi dolu bir yuvada büyüdüğünün altını çizdi ki bu çok önemlidir. Kuracağım ve atacağım temeller de e, geldiğin yolun devamı olacaktır. Ben buna çok inanıyorum.
İnşallah.
E, Allah nasip ederse. Aile çok kıymetli. Aradığı eşi bana değil seyircilerimiz anlatır.
Ee, her şeyden önce e, iyi niyetli, mütevazi, eğitimli, diksiyonu düzgün, tesettürlü, başı açık fark etmez. Yeter ki modern olsun, e, yeniliğe açık olsun. E, yirmi dört ile otuz yaş arası. Hiç evlenmemiş olursa sevinirim. Ben biraz da acizane hafif balık eti seviyorum.
Ay ya bunu söyle.
<laughs>
Şey, e, efendim deniz muhabbeti.
Uzun saçlı.
Peki bak hani herkes böyle zayıflık diye yanıp yakılırken e, demek ki öyle hani bir çiroz gibi e, bir görüntü hiç insanlarda sevmiyorsun.
Evet.
Daha böyle yiyen yemeği de seven.
Yani e, çok, evet.
Tamam açmayalım, çok teşekkür ederim. <laughs> Ben hani olabildiğince toparlamaya çalıştım. Alkan'ın adı Yani giremedik yani. Öyle tamam. Yemeği seven bir eş adayı arıyoruz. Biz mesajımızı verdik.
Yok. <laughs> Aslında şey, e, o biraz herhalde genlerle de alakalıdır diye düşünüyorum.
Adaylarını bekliyoruz.
Yani insan illa yiyip de çok şişman anlamında değil de.
Anladım. O zaman, o zaman yiyip de yarayan, su içip de yarayan birini bekliyoruz. Alkışlarla uğurluyorum Alkan.
Çok mersi.
Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. O çok kötü an biliyor musun? Şimdi konuğunu uğurluyorsun, tokalaşmak için elini uzatıyorsun ama o, o karşılığını vermiyor. Sen evet, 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 evet. Buyurun. Ama çaktırmadan yaptım.